Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoda izlediğiniz taşlar Hz. Hüseyin'in başının koyulduğu rivayet edilen taş. Ben görmedim ama oraya gidenler, işte bu videoları çekenler, ki şunu da söyleyeyim, bu videoları bizim Türkiye'dekilerden almadım. Telif yolluyorlar çünkü. Normal Araplardan, Arap kanallarından aldım. Orada olamadığımız için çekemiyoruz. Onlardan alıyoruz. Bizim içerimizde, bizim Müslümanlardan ne yazık ki böyle bir içeriği alıntı yaptığınız zaman direkt telif yollayanlar olduğu için alıntı yapamıyoruz. Ama ben şunu söylüyorum. Benim videolarımdaki her türlü içeriği %100 kullanabilirsiniz. Telif yollamıyorum. Evet dostlar, Hazreti Hüseyin Kufe'ye gitmek için sefer hazırlığını tamamlamakla meşgul. Tam yola çıkacağı sırada evvela Ömer bin Abdurrahman, sonra İbni Abbas karşısına çıktılar ve yalvardılar. Kufe'ye gitme. Oranın halkı dönektir. Sen Arap'ın efendisi bulunuyorsun. Hicaz halkı senin peşindedir. Mekke'de kal ve biat imkanını burada hazırla. Eğer Iraklılar vaatlerinde sadıksa ne diye seni çağırıyorlar? Yığınlar halinde buraya gelsinler. Eğer mutlaka Hicaz'dan ayrılman gerekse Küfe gibi netameli bir yere gideceğine hiç olmazsa Yemen'in kaleleri kuvvetli, arazisi dağlık ve her türlü korunmaya müsait. Halkı da senin baba dostların. Gitme ya Hüseyin, Kufe'ye gitme. Hazreti Hüseyin mukabelede bulundu. Öğütleriniz babaca, ilginiz de kardeşçe ama benim buradan çıkmam ve Kufe yolunu tutmam artık bir oldu bitti hükmündedir. Bana selamet dilemekten başka size vazife kalmamıştır. Tekrar yalvardılar. Hiç olmazsa ev halkını ve yakınlarını beraber götürme. Hazreti Hüseyin bu tavsiyeyi de dinlemedi. Kader o türlü hükmünü yerine getirdi ki peygamber torununa hiçbir mantık tesir edemedi. Çoluğunu, çocuğunu, bütün yakınlarını topladı ve Irak istikametinde Mekke'den yola çıktı. Biraz ileride şair Ferzedak'a rastladı ve sordu. Halk ne düşünüyor? Halleri nasıl? Büyük şair ve hikmet adamı şu cevabı verdi. Halkın kalbi seninle ama kılıçları senin düşmanlarınla. Kaza ve kader gökten iner ve Allah dilediğini işler. O sırada Abdullah bin Cafer'in oğulları yetişti. Babalarının bir mektubunu Hazreti İmam'a verdiler. Mektup kendisi yetişinceye kadar ileriye gitmemelerini rica ediyordu. Hazreti Hüseyin yoluna devam etti. Kufe'deki hadiselerden habersiz olduğu için yola çıktığını ve yakında Kufe'ye ulaşacağını bildiren bir mektup yazıp yakınlarından biriyle oraya gönderdi. Mektubu götüren Kadisiye'de yakalandı. Kufe valisi Ubeydullah'a gönderildi ve onun emriyle öldürüldü. Hazreti Hüseyin hep yoluna devamda. Yolda bazı kimseler kendisine katıldı. Yol almaya devam ettiler. Salebiye mevkinde Müslim bin Akil'in öldürüldüğü haberini aldılar.
Bütün kafile gözyaşları içinde kaldı. Bazı dostları tekrar rica ettiler. Dön geriye, dön ya imam. Müslim'in kardeşleri atıldılar. Ya kardeşimizin intikamını alırız yahut biz de onun gibi şehitlik şerbetini içeriz. Başka türlüsü olamaz. Hazreti Hüseyin bu dileği doğru buldu ve yine yola devam emrini verdi. Birkaç konak sonra Müslim'in arkasından gönderdiği süt kardeşi Abdullah'ın da Ubeydullah tarafından şehit edildiği haberi geldi. Kafilede teessür ve ıstırap büsbütün arttı. Yine yola devam. Şeraf Nehri geçildikten sonra karşıdan görünen bir alay süvari. Bunu görünce sağ tarafta bir dağa saptılar. Atlılar da onları takip etti ve karşılarına kondu. Atlıların başında Hür bin Yezid isimli bir adam. Namaz vakti gelince Hazreti Hüseyin'in müezzini ezan okudu. Hazreti İmam'ın arkasında cemaatle namaz kılındı. Hür bin Yezid de askerleriyle birlikte Hazreti Hüseyin'e uydu ve namazı eda etti. Namaz bitince Hazreti İmam bir hutbe okudu ve dedi: Biat için Kufeliler tarafından edilen davet üzerine geldim. Hür cevap verdi: Biz seni davet edenlerden değiliz. Biz seni bulup Kufe'ye kadar senden ayrılmamaya memuruz. Bunun üzerinedir ki Hazreti Hüseyin ilk defa olarak mahiyetindekilere atlarına binip geri dönmeleri için emir verdi. Fakat Hür bu emre mani oldu. Ne Medine'ye gidebilirsiniz ne de Kufe'den başka bir yere. Tutuklanmış bulunuyorlardı. Atlarına bindiler ve sol tarafa doğru yol aldılar. Hür ve atlıları peşlerinde. Biraz ilerleyince karşılarına Kufe ve civarından birkaç kişi çıktı. Hür bunları Hazreti Hüseyin ile görüştürmemek istedi. Fakat Hazreti Hüseyin'in sert ısrarına karşı duramadı ve görüşmelerine razı oldu. Gelenler Kufelilerin halini ve Müslim ile öbürlerinin nasıl gaddarca şehit edildiklerini anlattılar. İçlerinden biri şöyle dedi: Senin dostun az, düşmanın da çok. Gel bizim oymağımızın bulunduğu dağa çekilelim. O dağda düşman üzerimize derya misali asker gönderse yine bir şey yapamaz. 10 gün geçmeden civar kabilelerde imdadımıza gelir. Efendileri olduğum 20.000 tainin hemen emriniz altında toplanmasını taahhüt ediyorum. Hazreti Hüseyin, Allah sana iyi akibet ihsan etsin. Fakat şimdilik bizim yolumuzu değiştirmemiz güçtür dedi. Gelenlerden ayrıldı ve Muharrem'in ikinci günü Kerbela sahrasına kondu. Kerbela'ya inişin ertesi günü karşılarında 4000 kişilik bir kuvvet, kumandanları Ömer bin Saad, Ubeydullah'ın adamı Ömer, derhal Hazreti Hüseyin'e bir elçi gönderdi ve sordu: Niçin geldiniz? Kufeliler istedi, ben de geldim. İsteklerinden caydılarsa ben de döner giderim. Ömer bu cevabı dört nala Ubeydullah'a bildirdi. Gelen emir: Evvela Yezid'e biat teklif et. Kabul ederse ne ala. Etmezse sularını kes ve Hüseyin'i diri veya ölü ele geçir.
Teklif edildi. Yezid'e biat et ya Hüseyin. Asla. Bunun üzerine Ömer su ile Hüseyin arasına girmek üzere 500 atlı gönderdi. Atlılar suyu tuttu ve Hazreti Hüseyin cephesi ve cenahından kuşatılmış çöl ortasında susuz ve yardımsız kala kaldı. Suyu tutanlardan bir lanetli Hüseyin'e şöyle haykırdı. Bir damlasını tadamadan suya baka baka öleceksin. Peygamber torunu da dua etti. Ya Rabbi, sen bu adamı susuzlukla helak et. O adam birdenbire hastalanacak, hastalığı suya doyamamak olacak ve kırbalarla su içtiği halde susuzluktan kıvrana kıvrana can verecektir. Hazreti Hüseyin o gece Ömer'le tenhada görüştü. Bırakın beni, ya Medine'ye döneyim yahut kafirlerle çarpışmak üzere Türkistan taraflarına gideyim yahut doğru Şam'a yollanayım. Ömer bu teklifleri beğendi ve hemen Ubeydullah'a yazdı. Ubeydullah da mektubu okuyunca hoşlandı ve ne güzel teklifleri, kabul ettim, birinden birini seçelim dedi. Fakat huzurunda bulunan Şemir isimli korkunç nasipsiz hemen Ubeydullah'ı önledi. Sen ne yapıyorsun? Hazır eline düşmüşken fırsatı nasıl kaçırıyorsun? Bilmiyor musun ki bu adam nereye gitse taraftar toplar, kuvvetlenir ve senin başına bela kesilir. Hususiyle gece Ömer'i bir kenara çekip yalnızca konuşmuş. Şüpheli durum. Sen Ömer'e yaz, etrafındakilerle beraber buraya gelmesini Hüseyin'e teklif etsin. Gelecek olursa hakkında kararı sen verirsin. Dilersen cezalandırır, dilersen affedersin. Ubeydullah bu zehirli telkinlerin ağına düştü ve Ömer'e emir yazdı. Hüseyin'e yanındakilerle beraber bana gelmelerini teklif et. Kabul ederse hepsini al getir. Kabul etmezse onunla cenkleş. Hepsini yere ser ve atlara çiğnet. Emri de Şemir'e verdi. Şayet Ömer emrime karşı koyacak olursa başını kes ve bana gönder. Sana yetki veriyorum. Böylece kumandayı eline almaya kadar muvaffak olan hain, cebinde mektup ve yetki kağıdı, yola çıktı ve Muharrem'in 9. günü Kerbela'ya vardı. Ömer getirdiği nameleri gözden geçirdikten sonra Şemir'in karanlık suratına baktı ve nefretinden bu surata tüküreceği geldi. Ağzına gelen suçlandırıcı lafları etti. Fakat hilekar Şemir'in telkinlerine kapılmakta o da gecikmedi. Kendisini yüksek rütbelerin cazibesiyle avlayan Şemir'in emrine baş eğdi ve akşama doğru askerine Hüseyin'i her yandan kuşatma emrini verdi. Hazreti Hüseyin böyle geç vakit yapılan kuşatma hareketinin sebebini sormak için kardeşi Abbas'ı gönderdi. Abbas artık karşı tarafla cenk halinde bulundukları cevabını aldı. Hazreti Hüseyin Abbas'ı tekrar göndererek şu istekte bulundu. Cengi yarın sabaha kadar erteleyelim. Ömer bu dileğe müsbet cevap verdi. Peygamber torununun maksadı kendi ev halkına ve yakınlarına gereken öğütleri vermek ve o geceyi ibadet ve istiğfarla geçirmekti.
Etrafındakileri topladı ve söze başladı. Allah'ım sana hamd ederim ki bize nübüvvetle ikram ettin. Biz de hakkı işitir kulaklar, hakkı görür gözler, hakkı benimser kalpler yarattın. Bize Kur'an'ı bildirdin ve din ilmini öğrettin. Bizi sana şükredici kullarından eyle. Bundan sonrası şu ki ben yakınlarımdan daha vefalı ve hayırlı dost, ev halkımdan da daha şefkatli ve bağlı görmedim. Allah hepinize benden ötürü hayırlı ihsanlarda bulunsun. Ancak sanırım ki şu karşımızdaki düşmanla hesaplaşmanın vadesi bu akşam dolmaktadır. Son meydan yarındır. Bu bakımdan hepinize izin veriyorum. Üzerinizde bana ait bir borç kalmamış olarak, yani serbestçe ve rahatça bu gece gidebilirsiniz. Bu geceyi deve diye kullanınız. Fırsatı kaçırmayınız ve gecenin karanlığına bürünüp uzaklaşınız. Her biriniz ev halkımızın birinin elinden tutup gitsin. Hepiniz Allah'ın lütuflarına eriniz. Köylere, kasabalara yayılın ki Allah üzerinizden mihnet ve meşakkati kaldırsın. Düşmanlar benimle boğuşmak, beni alt etmek azminde. Beni elde ederlerse başka bir şey istemezler. Hazreti Hüseyin'in oğulları, kardeşleri ve kardeşlerin oğulları hep beraber atıldılar. Seni bırakarak gitmeyi ve senden sonra yaşamayı Allah bize göstermesin. Cevap aldılar. Oğullarım, kardeşlerim, yeğenlerim, Müslim'in şehit düşmesi yeter. Size ben izin veriyorum. Gidiniz. Ya halka ne diyelim? Büyüğümüzü, efendimizi, babamızı, kardeşimizi, en hayırlı amcamızı ok atmadan, tek yara almadan bıraktık mı diyelim? Vallahi bu durumu ebedi olarak kabul etmeyiz. Hepimiz nefslerimizi, mallarımızı, yakınlarımızı sana feda eder, ölünceye dek senin yanında dövüşürüz. Müslim bin Avsecetül Esedi ayağa kalkıp haykırdı. Seni yalnız mı bırakmak? Öyleyse senin hakkını korumak bahsinde Allah'a hangi mazereti gösterelim? Vallahi mızrağımı düşman göğsünde kırıncaya ve kılıcımı kabzasına kadar parçalayıncaya dek senden ayrılmam. Silahım olmasa bile senin uğrunda ölünceye kadar taşlarla dövüşürüm. Daha birçok sadakat ve bağlılık sözü. Hazreti Hüseyin hepsine dua etti. Ebu Zer'ül Gıfari'nin kölesi kılıcını silerken öyle dokunaklı mısralar okudu ki onları işiten Hazreti Hüseyin'in kız kardeşi Zeynep çığlık kopararak bayıldı. Zeynep ayılınca başucunda Hazreti Hüseyin'i buldu. Kardeşim, Allah'a sığın. Bil ki bütün dünya ehli ölür. Sema ehli de baki kalmaz. Allah'ın zatından başka her şey helaktedir. Annem, babam ve kardeşim benden daha hayırlıydılar. Öldüler. Bundan sonra Hazreti Hüseyin sabaha kadar ibadet ve istiğfarla meşgul oldu.
Şafak vakti, Kerbela çölü gerine gerine uyanmakta. Tek saniye uyumamış olan Hazreti Hüseyin yakınlarının sabah namazını kıldırıyor. Yanan kalplerin kandilinde pırıldayan Allah ismi, ufukta gittikçe koyulaşan kızıllıklar. Hazreti Hüseyin atlı ve yaya 70-80 kişilik mahiyetini safa dizdi. Sağ ve sol yanlarına mahiyetindekilerden en güvendiklerini koydu. Bayrağı da bir eminine verdi ve kendisi merkeze geçti. Binlerce askere karşı yalnız 70-80 insan ilerledi ve karşısında Müslümanlık iddiasındaki askerlere haykırdı. Ey insanlar! Sözüme kulak verin. Aceleye kapılmayın. Ben size vacip olan şeyi söyleyeyim. Gelişimden ötürü özrümü bildiriyorum. Özrümü kabul ve sözümü doğrularsanız saadet kazananlardan olursunuz. Özrümü kabul etmez ve lafımı dinlemezseniz istediğinizi yapmakta hürsünüz. Hazreti Hüseyin bu noktada durdu. Zira kız kardeşleri iç parçalayıcı şekilde ağlamaya başlamıştı. Hazreti Hüseyin onlara döndü ve kendilerini sükunete getirinceye kadar uğraştı. Sonra tekrar askerlere hitap etti. Ey insanlar! Beni herkese nispet edin ve düşünün. Ben kimim? Vicdanınıza başvurun. Nefislerinizi suçlandırın. Bakalım benim kanım size helal midir? Öldürülmem caiz midir? Ben peygamberimizin kızıyla amca oğlunun çocuğu değil miyim? Şehitlerin efendisi, Hamza babamın amcası, cennette uçan Cafer benim amcam değil midir? Allah'ın Resulü kardeşimle benim için siz cennet gençlerinin efendileri ve sünnet ehlinin göz bebeklerisiniz dememiş miydi? Şüphe yok ki bu dediğim şeyde beni doğrularsınız. Eğer yalanlıyorsanız içinizde Cabir bin Abdullah'a yahut Ebu Said veya Sehl bin Sa'd'a yahut da Zeyd bin Erkam'a veya Enes'e sorun. Haber verirler. Yok mu içinizde bir yasaklayıcı ki benim kanımın akıtılmasına engel olsun? Bu arada Şemir dilini uzatmak ve Hazreti Hüseyin'in sözünü kesmek istedi. Habib bin Mutahhar onu paslayıp susturdu. Hazreti İmam devam etti. Eğer söylediklerimde bir şüpheniz varsa yahut peygamberimizin torunu olduğum üzerinde tereddüt geçiriyorsanız biliniz ki bugün doğudan batıya kadar Allah Resulü'nün benden başka torunu yoktur. Söyleyin, öldürdüğüm bir mazlumun kanını mı, üstüne oturduğum bir malın ziyanını mı, yoksa bir yaralamanın kısasını mı istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz? Ey Şit bin Reba, ey Haccar bin Ebcer, ey Kays bin Eşiyat ve ey Yezül bin Hars, Kufe'ye gelmem için bana mektup yazmadınız mı?
Hazreti Hüseyin bir an durup cevap bekledi. İsimlerini saydığı adamlar hayır biz öyle bir şey yapmadık diye bağırdılar. Hazreti İmam cevap verdi. Yaptınız fakat şimdi inkar ediyorsunuz. Madem ki artık beni istemiyorsunuz, bırakın dönüp gideyim yerime. Düşman safından Kays bin Eşyat atılıp bağırdı. Ya Hüseyin, Ubeydullah'ın hükmüne baş eğip biatı kabul etmiyor musun? Hazreti Hüseyin cevap verdi. İşte bu dediğin hiçbir zaman olamaz. Ve atından indi. Züheyr isimli biri atını sürüp ortaya geçti ve iki tarafa birden kan dökmemelerine dair en dokunaklı sözleri söylediyse de tesiri olmadı. Şemir haini ok attı. Züheyr geri çekildi ve o anda sahnelerin en ulvisi meydana geldi. Hazreti Hüseyin'i ilk kuşatan atlıların kumandanı Hür, peygamber torununun tarafına geçti. Atını Hüseyin'e doğru sürdü, önünde durdu ve nida etti. Senin tarafına geçiyorum. Şu ana kadar işlediğim suçları affet. Hür'ün cenkten kaçınma öğütlerine de okla cevap verdiler. Sonradan gelen kumandan Ömer bin Saad ilerleyerek okunu attı ve haykırdı. İşte cengi açıyorum, davranın. Ok yağmuru. Ziyad'ın kölesi Yesar ile Ubeydullah'ın kölesi Salim meydana çıktılar ve er dilediler. Hazreti Hüseyin tarafından Abdullah bin Umeyrul Kelbi çıkıp ikisini kılıcını iki kere kaldırıp indirmekle yere seriverdi. Boğuşma da bütün dehşetiyle başladı. Hazreti Hüseyin'in 72 kişiden ibaret yakınları binlerce asker, kılıç, mızrak, balta ve gürz altında doğrandılar, delindiler, kırıldılar ve ezildiler. Hazreti Hüseyin'in iki oğlu, altı kardeşi, Hazreti Hasan'dan iki yeğeni, daha nice yakını, dostu ve akrabası, bütün bu şehit olanlar iki günden beri dudaklarını ıslatmaya bile tek damla su bulamamış insanlar. Nihayet ortada Hazreti Hüseyin kaldı. Kim ve ne olduğunu anlatan mısralar okuyarak atını düşman saflarına sürdü. Bir anda etrafına üşüşen üşüşene, su yerine üzerine ok fışkırırken kılıçlar ve mızraklar da başında ve göğsünde işledi ve iki cihan efendisinin sırtında taşıdığı torunu atından düştü. Kainata ve topyekün varlığa kıymak isteyecek kadar hain bir el uzandı ve o kutsi başı bedeninden ayırdı. Geride kalan kadın ve çocukları da esir ettiler. Esirler arasında zevcesi Er-Rubab, kız kardeşleri Zeynep ve Ümmü Kelsum, kızları Sekine ve Fatıma, bir de oğlu Ali Zeynel Abidin. Hazreti Hüseyin'in vücudunda 72 kılıç ve mızrak yarası. Bütün gerçek Müslümanlar dövündü. Yüzlerce, binlerce şair, kezzap gibi kalpleri eriten mersiyeler söylediler ve gök kubbe altında bir peygamber torununa dünya yaratıldı yaratılalı vaki olmayan, olmasına da imkan bulunmayan bu zulüm karşısında vicdanları şahlandırdılar.
Cinlerin bile yakıcı mersiyeler okuyarak dövündüklerini duyanlar oldu. Tarihte en büyük şehitlerden birinin kesik başını Kufe'ye götüren müfreze bir konak ileride mola verirken dibinde oturdukları duvardan bir el çıktı ve Hüseyin'i öldürenlerin yarın hesap günü ne cevap vereceklerini soran iki mısra aynı duvara kanla yazdı. Bu askeri birlikten kaçanlar, silahını atıp bir adım gitmeyeceğini haykıranlar, çıldıranlar oldu. Mansur bin Ammar bu iki mısranın nübüvvetten 300 yıl önce bir taşa yazılı olarak Rum illerinde bulunmuş olduğunu rivayet eder. Hüseyin'in şehit olduğu gün insanların yüzüne değil tabiata bakmak lazımdır. Gündüz vakti ortalık kapkara kesildi. Hatta bir aralık yıldızlar bile göründü. Peşinden korkunç bir kızıllık çöktü. O gün kanlı yağmur yağdığını ve Kerbela'da hangi taş kaldırıldıysa altında kan sızıntısı görüldüğünü söylemeye kadar gidenler olmuştur. Hüseyin'in başını gövdesinden ayırmış olan Sinan adlı insanlık yüz karası, mübarek kafayı bir de Fahriye okuyarak Ubeydullah'ın önüne koyunca Kufe valisi destanlık cinayetin bizzat tertipçisi olduğu halde dayanamadı ve Sinan'ın başını vurdurdu. Kerbela hadisesine karışanlardan hepsi şu veya bu türlü belalarını buldular. Bir zaman sonra Muhtar bin Ubeyd askeriyle Kufe'ye girdi ve Kerbela işine katılanlardan 6000 kişiyi öldürdü. Ubeydullah, Şemir ve Ömer bin Saad de bu arada cezalarını buldular ve en büyük ceza alemine geçtiler. Kerbela'ya katılanlardan her birinin belasını bulduğuna dair en güzel nakil Yakup bin Süfyan'ınkidir. Bir gece oturmuş, Kerbela faciasından bahsediyorduk. Mecliste bulunanlardan biri bu vakaya katılanlardan belasını bulmadık hiç kimse kalmadığını ileriye sürdü. Yine mecliste bulunanlardan bir ihtiyar kendisini öne attı ve Kerbela'ya katılanlardan ve Hüseyin'i öldürülmesine yardım edenlerden olduğu halde o güne kadar hiçbir belaya uğramadığını söyledi. O an odada yanan kandillerden biri sönecek hale geldi. İhtiyar kandili alıp fitili düzeltmek isterken sıçrayan bir kıvılcımla sakalı tutuştu. Meclistekiler ihtiyarı söndürmeye davrandılarsa da başaramadılar. Sakalını bastırdığı entarisi ve bütün vücudu alevler içinde kaldı. İhtiyar koşarak kendisini kenarında bulunduğumuz Fırat'a attı ve yana yana boğularak öldü. Evet dostlar, Allah bizi Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Müslümanları bu tür fitnelerden, fesatlardan muhafaza eylesin. Kerbela hadisesini anlatması bile çok güç. Sözler düğümleniyor, dil tutuluyor, kalp ağlıyor. Allah zalimlere fırsat vermesin. Zalimleri iki cihanda da kahru perişan eylesin inşallah. Hepiniz Allah.